Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yeşil iple çalışacağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiğiniz, görmesini istediğiniz kişilere gönderebilirsiniz videomuzu. Evet arkadaşlar, modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor. 5 artı 5 diye devam ediyor. Artı 2 ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 3 model üzerinde çalışacağız arkadaşlar. 2 ilmek başlangıç için, 2 ilmek de bitiş için. Sizler de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. İster bir ilmek başlangıç bitiş için veya 2 ilmek başlangıç bitiş için atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle şişimi çıkardım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci sıramı bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak öreceğim. Yani lastik yapacağım. Sizler de dilediğiniz lastik modelinden uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, bu şekilde birkaç sıra ördükten sonra, yani modelimizin lastiği için 5-6 sıra örmek idealdir arkadaşlar. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Ben 2 sıra örüp modelime başlayacağım. Çünkü anlatım olduğu için yani 5 sıra örmeme gerek yok arkadaşlar. Sizler o şekilde yapabilirsiniz. Bakın bu yönde de düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Zaten kendiliğinden oluşuyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzü diyelim arkadaşlar. Modelimizi kurmaya başlayacağız. Buradan şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek kenarımız vardı. Kenar ilmeğimiz 1. İkinci ilmeğim de bu arkadaşlar. Ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. 1, 2 ilmek ters. 3 ilmek düz.
2 ilmek ters. 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Kenardaki ilmeğimi de burada 2 ilmeğim kaldı. Sanırım ilmeğimin birisini örerken kaçırdım arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyoruz. Bakalım 3 ilmek, 1, 2, 3 model oluştu. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum bakın. Düzlerimi düz, terslerimi ters. Bakın. 2 düz, 3 ilmek ters. Arka yüzünde bu şekilde tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Bakın modelimizin ön yüzüne geldik. Şimdi burada modeli uygulamaya geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum tekrar. Bakın kenardaki ters ilmeğimi ters ördüm arkadaşlar. Bakın burada 3 tane düz ilmeğim var. Bunu örmeden önce burada bir tane artırma yapıyorum. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. Bir artırıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz ördüm. Bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. Tekrar artırma yapıyorum. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. 2 ilmeğim ters. Bakın. Şimdi modelimin <clears throat> arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz. Aldığımız ilmekleri ters örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Bakın şimdi burada 3 tane ilmeğimiz oldu. Birinci ilmeğimi düz örüyorum bakın. Bir tane düz. Bir artırdım. Bu düz ilmeğimle bir sonraki bakın şu artırdığım ilmeği, iki ilmeğimi beraber örüyorum.
Bir ters, 2 ilmek ters. Bakın. Bir düz ördüm, bir artırdım. Bu ortadaki ilmeğimle yanındaki artırdığım ilmeği ikisini beraber ördüm. 2 ilmek ters, bir düz, bir artırdım. 2 ilmeğimi beraber örüyorum. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle hafiften belli olmaya başladı. Şimdi modelimin <clears throat> bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldığım bir ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz. 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 ilmek düz. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani birinci ilk sırada ördüğümüz gibi, kusura bakmayın arkadaşlar, ördüğümüz gibi burada da ördük. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yani aslında burada bir modeli tamamlamış olduk. Modelimin arka yüzünde yine gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, ters ilmeklerimi ters. Bakın. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci modelin kurulumunu da yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Bakın arkadaşlar, bir artırıyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım. 2 ilmek ters. Bir artırdım. 3 ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım. 1, 2 ilmek ters. Bir artırdım. 3 ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırdım. Sıradaki ilmeklerim ters. Bakın bu şekilde devam ediyor.
Bakın arkadaşlar. Burada küçük olduğu için net belli değil arkadaşlar. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz böyle olacak arkadaşlar. Bakın. Yazlık yelekler olur. Bebek yelekler olur. Bakın anne yelekler olur. Çeyizlik yelekler olur. Alize iple de çalışabilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model oldu. Bakın umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.